Canlar, dostlar, tüm kadehim her perşembe sizler için. Benim için kutsal bugün. 14 Mayıs'ta kutsal olsun hepimiz için. Kurtuluşumuz olsun. Sömürü düzeninden. Özellikle üstüne bastırıyorum. Sömürü düzeninden dostlar, canlar, canımız dediklerimiz. O güzel yarınlar bu ülkenin çocuklarının olsun. Çiçekleri sevdirmezler, çiçekleri sevdirmezler. Ağla Kızılırmak ağla, gül yüzlümü güldürmezler. Çağla Kızılırmak çağla, ağla Kızılırmak ağla. Ağlamak var türlü türlü, bazen arı, bazen kirli. Ne kini var, ne kibirli. Ağla Kızılırmak ağla. Ağlamak var türlü türlü, bazen arı, bazen kirli. Ne kini var, ne kibirli. Ağla Kızılırmak ağla.
Emekçi bilir hatırı, emekçi bilir hatırı, bir ömür aldık götürü. Biraz da bizden ötürü. Ağla Kızılırmak ağla, çağla Kızılırmak çağla. Ağlamak var türlü türlü, bazen arı bazen kirli, gene de bizden ötürü. Ağla Kızılırmak ağla. Ağlamak var türlü türlü, bazen arı bazen kirli, gene de bizden ötürü. Ağla Kızılırmak ağla, çağla Kızılırmak çağla. Ne güzel söylemiş, söylemiş sonunu ozan, yazan, şair. Gene de diyor bizden ötürü, gene de derken halktan yana. Ağla diyor. Artık yani dayanacak bir noktası kalmamış. Suya, dağa, ormana, çalıya, çırpıya dayanmak zorunda kalmış. İnsan, insana meyil vermeli. Sırtına dayanmalı. Dostlar, çok dertliyim bu düzende yaşamaktan. Umudumuzu çalanlarla yan yana yaşamaktan bıktım. Yerle bir ettiler hepimizi. Yani ticaret yapıyorum. Alnımın teriyle, bileğimin gücüyle kazanıyorum. Gerçekten iyi biliyorum ticareti dostlar. Ama 7-24 saat neredeyse çalışıyorum. Bir bakıyorum tipi bozuk insanlar yol almış gitmiş, arşa vurmuş. Kıskanıyor muyum? Kıskanmıyorum. Tipi bozuklar bu ülkede niye kazanıyor acaba?
Tipi güzeller, güzel olanlar kazansın. Halkın çocukları kazansın. Dürüstçe, çalmadan. Iraklı Türkmen arkadaşım var ya, çırpıyor arıyor. Çalmadan. Bileğin gücüyle. Bileğin gücünün olduğu ülkede halk yıkılmaz dostlar. Yıkılmama umuduyla yumruk kaldırın hepiniz. Güzel yarınlarımıza canlar. Türk halkının güzel yarınlarına olsun. Yüreğinizden öpüyorum ayrı ayrı. Bin selam olsun. Esenlikler olsun. Ülkesini seven tüm dostlara, canlara, canımız dediklerimize ayrı ayrı yüreğinizden öpüyorum.